Şimdi orada nasıl bir rol oynuyorlar biliyor musunuz?
Bir de pavyon detayı falan var.
Evet yani hocam şöyle Erzurum delegeleri atlamış Ankara'ya gelmişler. Adam anlatıyor ismiyle Yusuf Göğerkaya Ankara Cumhuriyet Savcılığına ifade vermiş. Yani ibretlik olarak ben bu ifadeyi hiç kimse bana kaybettiremez yani böyle bunun üzerine neler yazacağım ben yani <laughs> biliyor musunuz gazetede? Yani 14 Nisan 2025'te ifade vermiş Ankara Cumhuriyet Savcısına. Diyor ki biz diyor Erzurum'dan geldik, Ankara'da otele yerleştik. İşte isimler veriyor. Çoğunluğu Kılıçdaroğlu, 4 tanesi de Özgür Özel destekçisi olarak şey yapıyor. Yola çıkıyorlar. Ondan sonra Erzurum İl Başkanları bunları alıyor. Akşam saatlerinde yemek yedikten sonra pavyona götürüyor. Ankara'nın pavyonu meşhur herhalde. Öyle mi?
Tabii canım, Ankara'nın pavyonları meşhur.
Ben de hiç gitmediğim için, ben ne İstanbul'da Ankara'da pavyona gitmediğim için şimdi sen diyeceksin fakirsin zaten.
Ben de gitmedim yani.
<laughs> Ha.
<laughs> Öyle anlaşılmasın.
Hayır ya, insan bir merak eder yani değil mi? Yani bir hayat, canım bir hayatımız var ya.
Dizi var. Bir dizi var, oradan biliyorum.
Ha. <laughs> Ondan sonra şimdi bu elemanlar pavyona gitmişler, içmişler, yemişler falan. İl başkanı sonra bunları demiş ki siz de kafaları ile güzelleşmiş, saat 02'yi bulmuş. Demiş ki ya size bir konuyu konuşmam lazım falan. Bu il başkanı o şey Özgür Özelci. Demiş ki size şunlara bir imza atın. Neymiş o imza? Çoğunluk Kılıçdaroğlu'cu olan grup Kılıçdaroğlu için imza vermişler. Aday göstermek için. Bunlar biliyorsunuz 700 civarında, 600 küsür civarında bir imza toplamışlardı. Onlardan Erzurum delegeleri. Demişler ki şu paraları alın, imzanızı geri çektiğinize dair şu formu da doldurun. Bu da uyanık Erzurumlu. Diyor ki ben diyor bana teklif edilen 1000 doları aldım. Diğer arkadaşım 1500 doları aldı. Öteki bilmem şu doları aldı falan diyor. Ondan sonra ben de diyor 1000 doları aldım. İmzayı da attım. 3 kişi forma imza atmışlar. Alt alta imzaları var. Ama parayı harcamadım diyor. Çünkü ben diyor bunun diyor burada bir numara olduğunu anlıyorum diyor. Yani bir tezgah çeviriyorlar. Bu ileride diyor ben diyor şey yapacağım, parayı da kullanmadım diyor. Orada da dürüst davranmış. Ama demişler ki bak ertesi gün oy kullanacaklar ya, fotoğrafını çekip göndereceksin. Onu da yaptım diyor. Çekmiş fotoğrafı WhatsApp'tan da atmış il başkanına. Bunu da çok ilginç. Diyor ki Şaban Sevinç'e gönderdi diyor şey. Ha, bu diyor imzaladığımız form, yani Kılıçdaroğlu adına verdiğimiz imzaları geri çektiğimize dair imzamızı taşıyan formların 20 dakika sonra gazeteci Şaban Sevinç tarafından paylaşıldığını gördüm X hesabından diyor. Bunu niye yapıyor? Şundan.
O tarihte oynadığı rol şu Şaban'ın. Bak delegeler fikirlerini değiştiriyor. Bak delegeler hani hep böyle delege yarıştırıyorlardı ya. İşte İstanbul delegeleri Özgür Çelik'i destekliyor ya da Özgür Özel'i destekliyor. İşte Kılıçdaroğlu'cu ekip kan kaybediyor. Bunu niye yaptılar? Kılıçdaroğlu zayıflıyor. Algısı değişsin diye. Şimdi sen bunu neyse gazetecilik? Yani delege iradesiyle delege bunu paylaşabilir. Sabahleyin de gidip imzası şeyini buna muhalif bir şey atabilir. Bu mu gazetecilik şimdi? Bunlar her yerde herkese gazetecilik dersi veriyorlar değil mi? Yandaş mandaş falan diye. Bunlar demokrat, bunlar özgürlükçü. Ha? Bunlar özgürlükçü hocam. Şimdi sen ne yapıyorsun? Orada belli ki Özgür Özel grubuna bu form gönderilmiş Erzurum İl Başkanı tarafından. Özgür Özel grubu da Şaban'a gönderiyorlar. O da bunu paylaşıyor. Kılıçdaroğlu'na verilen imzalar geri çekiliyor diye. Bunu niye yapıyorsun? Kurultayda delegelerin fikri değişsin. Çünkü bir yandan da delegeler arasında para karşılığı karar değiştirildiği, oy değiştirildiği, imzaların geri çekildiği söylentisi yayılıyor. Şimdi herkesin imzasını çektiği yerde senin de ya o küçücük menfaat 1000 dolar, 1500 dolar, 2000 dolar ya da her neyse, bazı rakamlar var 500 bin lira, 750 bin lira, 150 bin lira gibi bu rakamlara sen de oyunu değiştirmek isteyebilirsin. Çünkü diyorsun ki rüzgar bu tarafa gidiyor. Yani bak bunlar kazanacaklar, ben buna imza verdim ama bunlar kaybedecekler. Ben bu sefer bunu şey yapayım, fikrimi değiştireyim, oyumu ona vereyim. İşte bunun karşılığında küçük bir menfaatim de.
Oy namustur filan derler ya aslında, bilmiyorum.
Abi yani çok özür dilerim ama Cemal Can Polat delege pazarı kurmuşlar derken İstanbul Kongresi'nde haksız mıymış? Büyük kurultay delegeleri, il delegeleri, hocam adamları pavyona gitmişler. Pavyondan bak hani şey ne yapmıştı İmamoğlu? Kılıçdaroğlu seçimi kaybettiğinin ertesi günü değişim diye video çekmişti. Değişim dediğin şey pavyonda delege avlamak mı? Pavyona götürüp içmek, içirmek, kapıya çıkarıp elinden verdiği imzayı geri çektiğine dair imza almak mıdır? Dilekçe almak mıdır? Bunu gazeteciye gönderip onun üzerinden algı yaratmak mıdır? Değişimi böyle mi sağladınız arkadaş? Ha? Değişimi böyle mi sağladınız? Bu var ya, şöyle söyleyeyim. Nasıl bir çürüme içinde olduğunu, bak nasıl bir çürüme içinde olduğunu partinin, Özgür Özel'in niye bağırıp çağırdığını, niye İmamoğlu İmamoğlu diye kendini yırttığını anlıyor musunuz şimdi? Çünkü bu pis ilişkilerle, pavyonlarda delege avlamayla o koltuğa gelmişsin sen. Anladın mı? Ne yap? Mesela Erzurum delegelerinin oylarını değiştireceğine dair o form geldiği zaman pişmiş kelle gibi sırıttınız mı mesela otelde?